Merhaba arkadaşlar. Bugün size A yüz bir'den aldığımız Kiwi marka şarjlı, yani elektrikle şarj olabilen su pompasını tanıtıyoruz. Ee, biz bunu denedik. Güzel bir alet. Hemen kurulumu şuradan şarj oluyor. Bunu söylemeye de gerek yok aslında da yine de söyleyeyim. Buraya bu şarj takılı. Buraya da herhangi bir telefon, e, şarj aleti takılarak şarj oluyor. Ne kadar şarjı gittiği hakkında bilgimiz yok. Çünkü yeni aldık. Şimdi arkadaşlar bunu buraya böyle biraz dik olarak takıyoruz. Biraz zor giriyor. Korkmayın. Bura şey gibi yumuşak bir aletten yapılmış. Böyle takıyoruz. Yitiyoruz. Ondan sonra şu hortumu var böyle. Bu hortumunu da buraya takıyoruz. Giriş, girdikten sonra tamamdır arkadaşlar. Başka da bir şey çıkmıyor. Bir kitapçık çıkıyor. Artık fişini de saklarsanız garanti olarak e, garanti işinde yardımcı olabilir. Şimdi damacanamızın içine böyle bırakıyoruz arkadaşlar. <coughs> İsterseniz damacana kapağını delerek de yapabilirsiniz. İsterseniz böyle. Sonra da bardağımızı alıp bunu çocuklar bile doldurabilir. Bir güç istemiyor. Sadece buraya basmamız yeterli. Gördüğünüz gibi su akıyor. Bastığımız zaman da duruyor. Çok pratik ve güzel bir alet arkadaşlar. Herkese tavsiye ederiz. Ama şarjı ne kadar gittiği konusunda bilgimiz yok. Eğer şarjı da e, bir bidonu bitiriyorsa gayet iyi bence. Hiç şarj etmedik. Aldığımız gibi e, yani aldığımızda şarjı vardı içinde. Şimdilik onunla idare ediyoruz. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Bu tür videoları yayınlamaya gayret ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.